O gün Yasin suresi de niye için okunursa ona şifadır. Hastanız oldu mu? Sadece ölülere okuruz ama daha evvel hastalara da onu okumamız gerekiyor. Bütün hastalıkların şifa tedavisi de onun içerisinde. İhlasla sıkı bütünlü okursanız hastalıklar da giderler. Ölülerinize de Yasin Şerif'ini çok okuyun. Çünkü ölü Yasin okuduğunuz müddetçe imanı var da azap ehli ise melekler ona o an azap etmiyor. Onun hürmetine o kişiden o anda azap kaldırılmış oluyor. Tabi okuyacağınız Yasinleri de veya Kur'anları da evinize okursanız bunların ruhuna gider. Ama mühim mesele kabrin başında okunurken ölü ünsiyet nasıl bir yakını gurbetten gelir de onunla konuştuğu an nasıl ünsiyet ederse o kabrin yanında giden kişiyle de ölüler öyle ünsiyet eder. Onun için anne babalarınızın en geç haftada bir gün ziyaretleri vaciptir. Evde okumakla bitmiyor. Hayır yaptım ne bitmiyor. Ama biraz uzakta ise imkanlarına göre ayda bir, ama ne kadar uzaktaysa bile bayramdan bayrama yakınlarının kabirlerinin ziyareti sılahi rahimdendir. Nasıl ki <clears throat> mahrem ziyaretlerini Allah vacip kılmışsa ölümle bitmiyor. Ölümle daha çok artıyor. Onun bazı uzaklardan hayırlar yapabilirsiniz. Kur'anlar okursunuz ama onu neye benzetmişler? Bir iki kişinin, bir kişinin iki evladı var. Birisi tez veyahut da en az çok uzaktaysa ayda bir veya yılda bir gelir, babasına, annesine, yakınına hediyeyi kendi elle ver. Birisi de kendisi gelmez, durmadan hediye para gönder. Bunlar nasıl birbirine benzemezlerse kabur ziyaretleri de eşittir onunla. Onun için <clears throat> Peygamberimiz bir an kabur ziyaretlerini yasaklamıştı. Çünkü kaburdakilere secde ederlerdi.
Ama İslam yerleştikten sonra ben daha evvel sizleri kabir ziyaretlerinden men etmiştim. Ama şimdi kabirleri ziyaret edin. Ve bu sünneti Resulullah'tır. Hem sözüyle, hem fiiliyle, hem uç sünnetle sabittir kabir ziyaretleri.